Peki İstanbul'da sizce oy çalınmış mıdır? Öyle bir söylem çıktı.
Ya bence bu zor bir ihtimal çünkü e, muhalefet partisinin böyle bir gücü olduğunu düşünmüyorum. Çünkü Y S K'ya ıslak imzalı tutanaklar gidiyor. Y S K'ya bakılıyor. Bunu yaparlar mı? Bence yapamazlar. Yani isteseler yaparlar. Ama bence yapamazlar. Böyle bir tezatlık var. Yani onların öyle bir gücü olduğunu düşünmüyorum. Bence böyle bir şey yok. Yerel seçim sonuçları hakkında e, her zamanki gibi AK Parti ve M H P ittifakından dolayı yüzde elli iki bir oy çıktı. Ee, ama on beş senedir, yirmi senedir olan bir şey değişti. Ee, yaklaşık altı büyükşehir, yedi büyükşehirin altısı e, Millet İttifakı'na geçti. Bence bu iktidar partisi için bir kayıptır. Zaten bunu balkon konuşmasından da anlayabiliriz. Ee, bir kazandık lafı geçmedi. Bunun sonucunda e, milletin artık ekonomiden dolayı diyeceğim e, bir kulak çekme şeyi oldu yani iktidara karşı M H P olan ittifaktan dolayı da oldu. Çünkü AK Parti'nin çok sağlam alabileceğimiz diğer Anadolu şehirlerinde M H P belediyeleri aldı. Bu bence e, iktidar partisine verilen ekonomiden dolayı verilen bir e, kulak çekmedir, bir mesajdır. Bunu artık iktidar partisi nasıl değerlendireceğini düşüneceğiz. E, bundan sonra bence çok şey değişecek iktidar partisinde. E, bunu Cumhurbaşkanı Erdoğan bence yapar ki yedi Haziran'dan seçimlerinden sonra tek başına iktidar olamadı. Ondan sonra gerçekleşti bu değişim. Bence yine bir değişim olacak. Eğer bundan sonra işte şöyle bir şey var, çok önemli bir detay. E, yedi büyükşehirin altısı Millet İttifakı'nda. Yani Türkiye'nin yaklaşık e, ekonomisinin yüzde ellisi, kırk beşi, ellisi şeyin eline geçti. C H P ve İYİ Parti ittifakının eline geçti. Yani bu çok şey değiştirir. AK Parti'de de değiştirir, C H P'de de değiştirir. Ülkenin genel havası da değişecek. Bundan sonra bakalım inşallah hayırlısı olur gerisi.
İstanbul'daki durumlar sonuçta Ekrem İmamoğlu alacak yani. Öyle yani durum onu gösteriyor yani. Zaten kazandığı belli ama şimdi itirazlar falan var. O itirazlar üç gün içinde değerlendirecek. İşte en son kime ne hata varsa onlar düzeltilecek yani.
Oy çalındığı söyleniyor İstanbul'da.
E şimdi orasını biz görmeyince bir şey diyemeyiz yani. Nasıl öyle, evet söylenti biz de biliyoruz, işitiyoruz ama doğru mudur, yanlış mıdır bilemiyoruz ki yani. Yani onları bizim bilmemiz mümkün değil. Onlar onlar bilecek yani. Vallahi çok sonuçlar çok iyi geçti yani. Yani böyle olacak.
Kimin açısından iyi geçti?
Halk açısından yani. Halk açısından yani.
Parti açısından baktığınızda ne düşünüyorsunuz?
Ya parti açısından olsa da olmasa da sonuçta halk kazandı bu.
Tabii canım, o öyle.
E, halkın istediği oldu. E, oy çalınma olayı her zaman olunan söylenen şeyler.
Peki genelde Cumhuriyet Halk Partisi tarafından, muhalefet tarafından söyleniyordu. Bu sefer iktidar tarafından böyle bir söylem geldi.
Valla bu geçenki dönemlerde e, muhalefet tarafından geliyordu. Şimdi iktidar tarafından geliyor. Bu demek hep oluyor yani, olan şeyler bunlar, artık alıştık yani.
Hep olur diyorsunuz yani. Peki sonuçlar sizi mutlu etti mi abi?
Şu anda gayet güzel.
Bence de İstanbul için söylersek yani gayet olumlu bir şey oldu, seçim oldu. Memnunuz yani bu şey İstanbul için.
Peki abi sizce e, AK Parti bu seçimlerde başarılı oldu mu yoksa başarısız mıydı?
Bence başarısız. Bu söylemlerinden dolayı herhalde bu şekilde bir kaybı oldu. İnsanları e, ayrıştırıcı sözler Türk milletinde yan etki yapıyor yani ter, ters yapıyor. Onun için kendini diğer seçimlerde bu şekilde davranmaması lazım.
Sence e, İstanbul'da Cumhuriyet Halk Partisi ve İYİ Parti oy çalmış mıdır? Öyle bir söylem var.
Yani bence böyle bir şey olacağını düşünmüyorum. Daha önce çok oy çalındı bence. Ama muhalefetin böyle bir şey kalkışacağını düşünmüyorum. Zaten bu zamana kadar çok çabaladılar insanlara bazı şeyleri gösterebilmek için. Son zamanlarda insanlar biraz daha aydınlandı. Bu şekilde ben düşünmüyorum böyle bir şey olabileceğini. Yani kendi düşüncem açısından çok verimli bir seçim oldu. İstanbul'da özellikle Ekrem İmamoğlu kendi başarısıyla kazandı. Binali Yıldırım'ın kazandık açıklamasına rağmen muhteşem bir geri dönüş oldu. Ya en azından bize öyle lanse edildi. Belki de çok aşırı bir fark vardı ortada ama bize gösterilen buydu. Sonuç olarak kazandık diyebilirim. Bursa'da neler döndüğünü hala bilmiyoruz. Mustafa Bozbey'in son açıklamalarında da hala kazandık demesi insanlarda şüphe bırakıyor. Bugün bir itiraz olmuş sanırım. Reddedildiğini biliyorum. Ankara için çok mutluyum. Yani zaten daha önceki seçimlerde de kazandığını biliyoruz aynı şekilde. Çok olumlu geçti bizim açımızdan. Bu şekilde.
Peki İstanbul'da oyların çalındığı söyleniyor. Bilginiz var mı bilmiyorum ama bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Ya o manipülasyon. Ben şöyle bir şey söyleyeyim. Oy çalındı çalınmadı. Hani bazı belgeler gösteriyor ki çalındı. Bazıları gösteriyor çalınmadı diyorlar da. Ben asıl olayı şurada vurgulamak istiyorum. Y S K, yani ben o gün seçimi sabah saat beşe kadar takip ettim. Hani yüzde doksan sekiz nokta ikiye kadar geldi. Bir türlü ne olursa olsun açıklamıyorlar. Anadolu Ajansı açıklamıyor. Hani açıklamamasında da bir sıkıntı var. Yani neden açıklamıyorsun? Veri akışı sağlanmıyor. Yani yüzde doksan sekizi beş saat diliminde açıklanıyor. yüzde ikisi açıklanmıyor. Oy çalındı, çalınmadı.
Yani şimdi kimseyi de <laughs> zan altında bırakmayın da çalındıysa da kendi veballerine, çalınmadıysa da, ama önemli olan şu: çalındı çalınmadı muhabbeti değil. Y S K'nın açıklamaması ve Anadolu Ajansı'nın o saate kadar şey yapmaması bence. Genel olarak düşündüğümüzde de iktidarın kalesi olarak görülen Ankara, İstanbul, yani buralar bayağı iyi götürüyordu. Hadi Antalya çekişmeliydi her zaman. Kaybetti. Demek ki halkta bir düşünce yapısı değişmiş. Bir artık iki bin iki bin birlerin oy kullanmasıyla birlikte bayağı bir etkilemiş. Ya bence dediğim gibi çok sağlam gördüğü yerleri kaybetti. İktidar için kötü oldu. Muhalefet için de gayet başarılı bence.
Peki siz memnun kaldınız mı sonuçlardan?
Yani şu açıdan memnun değilim. Şimdi Ankara ve İstanbul iki metropol şehir. Şimdi iktidar ve hükümetin, yani şu an AK Parti hükümetindeyiz. Gerekli yatırımlar olur mu dört sene içerisinde, dört sene? Ben inanmıyorum. Çünkü neden? Metropol iki şehre yatırım yap, yani çok büyük yatırım yapılacağını düşünmüyorum. Hani nasıl olur bu? Kendi elindeyken yatırımlar devam eder. dört buçuk sene içerisinde gerekli desteği sağlamazsa Ankara'da, İstanbul'da diğer seçime, yani hani biz bir hata yaptık tarzında tekrar mevcut eski hükümetin partisi gelsin diye düşünür bence.
Yerel seçim sonuçlarında şöyle düşünüyorum ben. Bu ülke hükümete bir mesaj verdi. Bu mesajda vermek istediği mesaj olarak isim şey yaparsak, açarsak çalışması gerektiğini ve yeniden bu işin daha farklı sürecin ilerleyebileceğini söyledi diyebiliriz yani.
Peki İstanbul'daki durum hakkında ne düşünüyorsunuz?
İstanbul'da Ekrem İmamoğlu sandıkları terk etmeyerek çağrısını yaptığından dolayı İstanbul'u kendisinin kendi iradesiyle kazandığını düşünüyorum. Şayet tam ters şekilde olsaydı iki bin on dört Ankara seçiminin tekrarını izleyebilirdik İstanbul'da. O yüzden İmamoğlu kendisi kazandı.
Peki sizce e, AK Parti bu seçimlerde başarılı olmuş mudur yoksa başarısız mıdır?
Halk, yani genel oya baktığımızda bir kayıp yaşamadı. Ancak e, Büyükşehir'in kaybı A K P içerisinde bir öz eleştiriyi hak ettiğini düşünüyorum ki eminim de Cumhurbaşkanı parti içerisinde büyük bir öz eleştiri yapacağından da şüphem olmaz benim.
Peki eklemek istediğim şey var mı?
Teşekkür ederim.
İstanbul hakkında şu an yani dört milyon yüz sekiz bin yanılmıyorsam A K P oy aldı. dört milyon iki yüz bine yakında C H P'nin bir oyu var. Yani şöyle baktığımız zaman bir tartıya koyduğumuz zaman ikisinin oy oranını, ikisinin de oy oranı yani hem Millet İttifakı'nın hem Cumhur İttifakı'nın birbirine yakın gözüküyor. Yani burada ben e, iki tarafında bir başarı sağladığını düşünmüyorum ama C H P e, yani e, Cumhur İttifakı gelip e, arkadan Güzel bir şey Millet İttifakı karıştırdım. Başarıyı biraz da A K P'ye doğru sağlamıştır diyebilirim yani.
İstanbul'da oy çalındığı söyleniyor. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz peki?
Vallahi görmediğim, duymadığım bir şey için yorum yapamam. Ee, yerel seçim sonuçları şimdi bu bir genel seçim olmadığı için her bölgeye göre farklılık göstermekte. Şimdi ben kendi oturduğum yer olarak Aydın için konuşuyorum. Ee, benim oturduğum yerde C H P büyük bir başarı sağlamıştır. Ama genel olarak baktığımız zaman e, bunu bir mahalli idareler havasından çıkarıp da muhalefet e, bir genel seçim havasına bürümüştür. Ama ya, aynen bir genel seçim havasına bürümüştür bu seçimi.
Muhalefet mi yapmıştır?
E, ama şu an e, benim görüşüm, kanaatim yani e, A K P'nin bir kayıp yaşadığını düşünmüyorum. Ama bazı bölgelerde C H P üstün bir başarı sağlamıştır.
Peki İstanbul hakkında söylemek istediğiniz bir şey var mı? Ee, İstanbul'da şu an e, Ekrem İmamoğlu kazandı gibi duruyor.
Evet.
Fakat bir iki gün sonra belli olacak ya da belki bir iki ay sonra, belli değil daha tam olarak. Ee, sence ne olmuştur İstanbul'da? Ne, nasıl değerlendiriyorsun İstanbul'u?
Ya. Ya İstanbul'da büyük ihtimal şimdi AK Parti'den artık sıkılma vardır bence bir halkta. Yani yeni yönetimlere açık bir şeydir. Hmm, istiyorlardır ya bence C H P'yi.
Senin şehrin hangisiydi acaba?
Hatay.
Hatay.
Hat Hatay'ı C H P aldı.
Hatay'daki durumu nasıl değerlendiriyorsun?
Aslında orada da AK Parti'yi istiyordum ben.
Öyle mi diyorsun?
Yani şimdi yerel seçimlerde bence parti meselesi değil, yani hizmet meselesi.
Tabii.
Onun için yani farklı şehirlerde ne bileyim insanlara göre oy verilmeli.
Dostum merhaba.
Merhaba.
Ee, Türkiye'deki yerel seçim sonuçları hakkında ne düşünüyorsun?
Ya bence daha iyi oldu. Millet daha çok bilinçlendi bu konu hakkında. Özellikle İstanbul'da bir kere Binali Yıldırım'ın çıkması bence hataydı. yüzde doksan sekiz açılmışken daha.
Ben kazandım demesinden mi bahsediyorsun?
Evet, aynen. Bence büyük bir ayıptı yani. Çünkü bir siyasetçinin böyle bir şey yapması yanlış. Kendine de biraz koymuştur bence.
Peki sence e, AK Parti bu seçimde başarılı mıydı yoksa başarısız mıydı?
Kendine kazanamadım deyince. Bence AK Parti bu, bu seçimde oy kaybetti diye düşünüyorum yani.
Büyük şehirlerden mi?
Aynen, büyük şehirlerden. Genele baktığımız zaman da aslında kaybetmiş gibi gözüküyor. Yani millet bilinçlendi diye düşünüyorum artık. Artık gerçeği görmeye başladılar. Yani dini kullandığını falan artık millet anlamaya başladı.
Peki, teşekkür ediyorum.
Yerel seçimin hayırlı geçtiğini düşünüyorum. Ee, Ankara'nın, İstanbul'un C H P'nin kazanması ben olumlu buluyorum yani sonuçta. Çünkü kötü bir siyaset izlendi seçim zamanında, insanları ayırarak bir siyaset izlendi.
Bunun da doğru olmadığını anladılar diye düşünüyorum. Çünkü halk baskıya rağmen karşı tarafı, muhalif tarafı seçti. Bunun da hayırlı olduğunu düşünüyorum yani. Daha iyi olacağını da düşünüyorum ileri için.
Peki s- ya anladığım kadarıyla AK Parti bu seçimde sana göre başarısızdı.
Tabii öyle gözüküyor çünkü e, büyük şehirlerin büyük bir çoğunluğunu kaybettiler. Başta İstanbul ve Ankara olmak üzere.
Anladım. Peki İstanbul'daki durumu nasıl değerlendiriyorsun?
İstanbul'daki durumu e, İmamoğlu'nun ılımlı yaklaşımının başarısı olarak düşünüyorum ya. Yani herkesi kucaklayan ve bilinmeyen bir insandı. üç ay öncesine kadar İmamoğlu'nun ismini bile bilmiyorduk. Ama herkesi kucaklayan iyi bir siyasi politika izledi diye düşünüyorum. Hatta